Veysel Bey der ki Elazığ depreminde aynı binada olmamıza rağmen yan, yan komşumuz on altı bin lira, bana bin yedi yüz T L DASK para ödedi. Bunun sebebi nedir acaba diye.
E, Noyan Bey, hasarlanmaları farklıdır. Bir tanesinde bir şey olmamıştır, diğerinde olmuştur. Yani ikisine de aynı eksperi e, muhtemelen gitmiştir. Yan yana oldukları için. E, aynı eksper bakmıştır. Spesifik olarak yine bakabiliriz ama hasarlanma...
Bunu yine bunu, bunu da ileteyim size.
Lütfen gönderin.
Olur.
Ben bu program vesilesiyle bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Hazır bu kampanyayı da başlatmış ederken e, Noyan Bey, daire e, şey, metrekarelerinin e, poliçelere doğru girilmesi çok önemli.
Öyle de kapatalım. Hı hı.
E, acentelerle, e, acenteden bu poliçeyi alırken lütfen özellikle kontrol etsinler. Ufacık e, prim farkları, ne bileyim on lira yirmi lira daha düşük ödeme adına daha e, düşük metrekare gösterildiğinde hasarlarda sonradan çok ciddi mağduriyetler e, olabiliyor. Oradaki belki yirmi liranın karşılığı hasar tazminatı alırken yirmi altı bin liraya tekabül ediyor, yirmi beş bin liraya tekabül ediyor.
Hı hı.
Buna e, sigortalarımız çok dikkat etsinler diyeceğim.